What?
English or Spanish?
English?
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
Kızım müsait misin? Müsaitim. Üstün başın giyinik değil mi? Bak giriyorum. Gel gel. Ortalıkta eşyan falan yok değil mi kızım? Gel baba. Ha, tamam. Kalk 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 kalk. Ne var ya? Aç bakayım en son nereye girdin? Aç. Baba. Kapattım ben gelince, aç onu sen.
Sorumuz hangisi çalmıştır lan gerçekten?
Hangi adam kurabiye çalmıştır?
Bir şeyler yazıyor, bir dakika.
Ben değilim, ben zaten kurabiyeyim.
Bir dakika, kurabiye kurabiye çalamaz mı? İnsan insanı çalabiliyor. Kimse kurabiyeden şüphelenmez değil mi?
Abi vallahi ben değilim.
Peki peki, inandım. Diğer adama geçelim.
Ben de değilim, benim kollarım yok.
Diğer adama geçelim.
Ben adam bile değilim.
Adam mısın lan sen?
E değilim dedim ya.
E doğru dedi. O zaman kim oğlum? Hangini çaldınız lan? Hepinize tıklıyorum, bir şey olmuyor. O ne lan?
Kahretsin, buldu beni.
Seni evimiz Steve'e tıkla derken ben hep olayı çok yanlış anlıyorum.
Steve'e tıkla.
Gel buraya Steve'cim, acımayacak, gel. Ne yapıyorsun lan? Nereye kaç? Oğlum nereye kaçıyorsun? Bir kere tık. Lütfen bir kere tıklayayım. Bir kereden bir şey olmaz. Steve nereye? Steve ne yapıyor? Steve artık nereye kaçacağım bilmiyorum.
Çabuk suratıma vur. Ellerini kaldır, seni soyuyorum.
Asıl ben seni soyuyorum.
Ya nasıl yani ya? Lan zibidi zibidi yakala lan, atıyorum.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Uzaylı istilası. Peyniri atın.